Scout Çöl Şahini ile Ö T S'de oynamaya çalışacağız. Ay, sağ duydum. Oy!
Mavi.
Kardeş.
Almaya koşuyor.
Selamünaleyküm.
Olan var mı?
Abi.
On onu satıyor.
Oh. Oh.
Mükemmel bir clutch. Arkadaşlar herkese merhaba, ben Vons.
Selam.
Bugün Scout Çöl Şahini ile Ö T S'de oynamaya çalışacağız. Tabi oynayabilirsek. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Beyler yok mu bir winimiz?
Tabii ki de var. Haydi var var.
Bomba bölgelerini koru.
Var.
Karşı sağlam mı?
Bayağı sağlam.
Beyler yenilirsek videoyu atmıyoruz ha.
<laughs>
Önden deneyeceğim.
No scope mu abi full?
No scope mu deneyelim?
Evet evet.
Öldü bir.
Ay.
Beyler flash attım sağa, kör olmayın. Helal. Herkes kör.
Dünya aydınlandı ama.
Ananı satayım, kafama yedim. Ne oldu lan?
Abi asmadan zıplayarak.
Kendi mer. Kendi mer de öldü.
Oğlum bu, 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 bu silahlarla bile rushlıyorsunuz.
<laughs>
Adam nerede?
Aa öldü öldü.
Oha kafama çıktı.
Öldü.
Zula kazandı.
Abi asmadan zıplayarak vurdum ya.
Nos.
Geçti biri, helal.
Nasıl bait ama?
Kapı.
Yok mu bir no scope'um? A tek yemedi.
Ay.
Zula kazandı.
İkilimizi aldık.
Helal oğlum. Of, ben kapı solunu bir vurayım da.
Kapsolu yok, C beş attım.
Şeyde manav.
Sağ duydum. Oy.
Mavi ada, mavi ada ikisi de.
Mavi.
Mavi da
Oy.
Beyler ne yapıyorsunuz?
var, bu da var.
Selamünaleyküm baba.
Ay.
Ay.
Ananı satayım ya.
Karısı yaptı.
Ekranımda yok, yine ölüyorum.
Sıraya dizdi sıraya.
Haydi kain.
Haydi.
Ay,
Zula kazandı.
Oy.
vay la.
Helal oğlum.
Ay gölge.
Beyler flash attım, kör olan var mı?
Ya bu dünya aydınlandı.
Onu onu satayım. <laughs> Oğlum böyle çok zevkli oluyormuş.
Aa çekemedi. Ay. Aa on can on can.
Nerede?
Sağda.
Burada.
<laughs>
Eyvallah beyler.
Zula kazandı.
Ya Allah'a emanet.
Adam bunlar ne yapıyor diyor.
Asemer'inde.
İçine al oğlum.
Cum.
İçine al oğlum. Ananı satayım.
Hadi ya vur ya şunu, şunu ahmak. Noskop attı bir görelim.
Nerede?
Amer herhalde.
Oğlum ne
Oy.
Oha
Gladio
yapıyorsun ya
abi ne
kazandı.
Celil?
yaptı lan?
Gri var.
Onların mavisi ikiydi. Gri öldürecek.
Gri'de.
Al oğlum abi.
yedi yedi.
Gri bir öldü, gri iki öldü.
Ulan tek yemedi ya. Ayak mıydı acaba o?
Ya sal beni de bitireyim.
Kendi şeyinde var.
Mavisi. Mavisi oradan.
Kendi basamaz.
Yapacak bir şey yok. Buna mecbur. <laughs> Nerede?
Öldü.
Kendi basar.
Helal oğlum. Yatayım mı lan buraya?
Kapı solu.
Celil asmayı alsana, hepsini vuracağım. Beyler şu Mateba round'unu izleyin. Sadece bu round'u izleyin.
Abi adamı ne yapıyorsun?
Sessiz ol. Sessiz ol.
Beyit oğlum beyit.
Sessiz ol.
İyi iyi iyi.
Ananı satayım. Nereden gördü lan?
Kanka Vons bir vuruş deniyor aman ama.
Oh!
Enes ben vurdum kanka oradan abi.
Ananı satayım.
Oo.
Oho!
Ananı
Aytekin abi.
Vons yine
satayım.
Kapı kapı arkası no scope abi nasıl?
kapa. O Maytek abinin hatırını
Altta lan, altta bu galiba.
Aynen aynen.
adama gelişine koydu. Helal Şahin. Helal Meksik pardon.
Oğlum Aytekin abi bir vuruş atmış.
Helal Meksik bayağı iyi.
Oğlum var ya, adam havada röveşataydı lan.
Mateba mı bu elde abi?
Aynen aynen.
Aynen bak.
Fark etmez ya.
Mataba tekizse.
Noskop devam edelim.
Mataba mataba. Vons gel. Zıpla.
Gel gel.
Zıpla.
Ama geri zıplayacağım, dur.
Aynen götünü dön. Zıpla.
Gel. Ya senin ben amına ke ya.
Nerede?
<laughs>
<laughs>
İki kapı girdi.
Hocam nereden geldi?
Biri öldü.
Helal oğlum.
Kanka mavi.
Aa short varmış.
Dört değil kanka.
Kain eli al ne istersen. O kadar büyük iddia.
Sonuna kadar alırsın lan. Şahin.
<laughs>
Lan ya Osman ya atıyorsun ki. Tıkladım beni.
Eyvallah kardeşim.
beş can bizim asma koşuyor.
Bekle. Ya Aytekin full bunları vuruyor Aytekin abi.
Selamünaleyküm. Ekoları vuruyor oğlum. Allahu Ekber. Beş patlat.
Adam.
Bizim mer, bizim mer, bizim mer.
Alta.
Oy.
Aha, bu da bir can. Monster Mikrof mu geliyor?
<laughs>
Wow.
Mükemmel bir clutch.
Wow.
Let's go. Eko, Eko Hunter. Devam ki.
Bir kapıyı no scope açmam yok mu?
Almış şerifi.
Çok zorlu bir vuruş.
Oy.
Hadi be.
Oğlum ne oluyor? Adam içime geldi.
Lan şimdi arkamda Şahin.
on can B M R on can. on can on can. B M R.
Şahin bu kılıç alabilecek mi? Şahin. üç canı var. on canı var karşı rakibinde. Amına ke.
Helal oğlum.
Eko, Eko Hunter ya.
Şahin.
Full mateba gelin hadi.
Hadi girelim abi.
Mataba.
Matebam yok abi.
Emanet çekerim ha.
Selamünaleyküm birader.
Vurdu ya ikinci mavi.
Site var.
Oh.
Bizim base geliyor lan bir tanesi.
Amer mi lan?
Geldi mavi. Hadi lan Celil. Yatır lan onu. Helal lan.
Aytekin abi.
Ha.
Buradan vurursam ne veriyor?
Her şey. Ama havada.
Yemin et.
<clears throat> Birinci mavi.
Havada. Dur bekle bekle.
Aynen.
Şey, intihar edeceğim bekle.
<laughs> İntihar edecek.
<laughs>
İntihar edecek. Dur vurma vurma. Vurma vurma Kain.
Dur adam gelsin. Neyse bulu, bulu, ay vurursam ejder koleksiyonu alırız ya Valorant.
Aha.
Oğlum gitsene kanka.
<laughs> Aldım başını.
<laughs>
<laughs>
Sal bakayım bana. Sal ben bir atayım size.
Ya kanki.
Ay.
Aynen aynen.
Abi.
Adam alamadı lan kili.
<laughs>
<laughs> Adam kill alamadı.
Adam üzülüyor şu an.
Lan.
Şuradan bir ikinci mavi tekim var ya. Dur.
Aa kısa geldi adam. Arkadan arkadan.
Öldü amına.
Üç
<laughs> Kurtarıcı C beş var Allah'tan.
Üç tane çamaşır. Üç tane.
Bu haksızlık yapıyor bu.
Şuraya bir noskop.
Aa çöp.
Üç tane çamaşır.
Helal. Hop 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 bak.
Nerede? Ha, noskop attı.
İkinci mavi, birinci mavi.
<laughs>
<laughs> Sen var ya.
<laughs>
Von hile yapıyor beyler.
<sighs> Kan
Bizim maç, bizim maç geldi.
Aytekin abi sen vur, ben de ne istersen veriyorum.
Sa Sage Hilmi bro Sage.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Aytekin abi uçarak vur, ne istersen veriyorum.
Headshot. Headshot var abi.
Piçe bak, tabanca aldı.
Gri.
Aynen aynen aynen.
Ananı satayım ya.
Abi uçarak vur.
Oy!
Ben görmedim lan.
<laughs> Yapma be abi.
Abi
Ah be.
Bunu nasıl görmedin?
Hadi kanka.
Attım flash'ı.
Yani ejder desen seti değil mi kanka? Zula Beski. altı bin dokuz yüz altı.
Aynen aynen o. Kesinlikle o şu an.
Beyler bombayı çok iyi atıyorlar.
Short yakın.
Değil değil D M R.
Ben smoke'tan ölüyorum.
Oy!
O ne oğlum?
Beni gördün mü?
Helal helal çamaşır.
Çamaşır.
Ananı satayım.
Ona şöyle bir şöyle bir yok mu? Şöyle bir zı.
Bak izle zınkı şimdi.
Ben klibini aldım abi onun.
Bir can. Bir can. On can.
Şöyle bir havada.
Birinci mavi, birinci mavi.
Dur dur havada vuracağım, havada vuracağım. Dur dur havada vuracağım, havada vuracağım dur.
On can arkadaşlar.
Şöyle şöyle. Nerede lan?
Orada orada orada.
Meksis bir vuramıyor
Orada dualarla ayakta kanka.
Dur şöyle bir havada vurayım.
kanka.
<clears throat> Ay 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 ne bu?
Ay ay ay.
Ay.
Ama kanka.
Helal beyler.
Hele.
Nice.